İki mısraya döktü bir kalem beni. O da tanımıştı yüreğimi, içinde yanan kor alevi. Anlattıysam kalemin içindeki mürekkebe halimi, sır tutmak zordur. Bir kere yazdıysa bu kötü talih seni, hüzünleri ifşa eder, saklamaz, dirençle alır, eline kazmayı, küreği, beli, kazar toprağı. Cehenneme çevirir en sevdiğin yeri. En derin karanlıklardan kurtulur insan. Hükmetmek zordur kalbe. Bir ışık görebilmek için çıkarsın en zirveye. Güvenirsin bir çınara. Onun da düşmanı bir baltadır. Kesilince yığılır, düşer bir yana. Bir mevsim sevdim. Başka mevsim çiğnedi, kışa çevirdi, üşüttü varlığıyla. Yıllar, ah o yıllar, şu baş belası yıllar. Taş olaydım, gözlerim görmeyeydi bu kahpeliğin son halini. Güvendiğin dağlar bu kadar mı taşlı, kayalı? Yaslandığın sırtından vuran kimdi? En sevdiğin biri. Bulut, yağma, yağma bulut. Ayaklarım taşımaz beni. Her bayram, her anneler günü beklerim. Yüce Rabbime açtım ellerimi. Neydi bu acının bana yazılan acı reçetesi? Deme, deme doktor deme, deme. Yoktur namerdin bir başka adı. Ben öldükten sonra gelmesin, gelmesin. İstemem, istemem, zaten yeteri kadar yaraladı beni. Mezarım nerede, onu da bilmesin. Mezarım nerede, ah ah, onu da bilmesin.